Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nereden geldik? Zonguldak. Sizler?
İstanbul.
Evet. Değişik yani. İnşallah seversiniz Bolu'yu. Yeni mi geldin? Evet. Yeni kayıtlı. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyiyim, bir hoş geldiniz diyeyim dedim. Yeni kayıtlar mı?
Evet.
Başarılar. Nasılsın? İyi misin? Evet, Hasan Bozlak abi. Oğlumla tanıştık. Bundan sonra Bolu'da bir abisi var. Zaten numaramı da vereceğim. Bir sıkıntısı olursa arar beni.